Arkadaşlar, Maşa'nın arkadaşları gelmişti. Ama buralar çok dağılmış, bakar mısınız? Hadi arkadaşlarını karavana koyalım, onları yollayalım. Sonra kalemlerimizi toplayalım ve Romeo'nun burayı boyadığına bakın. Burayı da silelim. Hadi beni izleyin, beraber buraları toplayalım. Yoksa benim canım sıkılır. Hmm, Lolbebek, hadi sen de arabana geç. Çünkü karavanı sen süreceksin. Ay, bu karavan hepsini alır mı dersiniz arkadaşlar? O kadar çok hayvan var ki bunları tekrar ormana götürmemiz lazım. Çünkü onların doğal yaşam yeri orman. Bunların hepsini koyalım, dolduralım. Ay, sığmıyorlar. Nasıl sığdıracağız hepsini? Daha o kadar çok var ki. Mutfağa da koyalım. Buraya da koyalım. Buraya da, ay elimden kaydı ya. Buraya da koyalım. Ve lavabonun içine de bir tane koyalım. Ne yapalım? Başka başka yer yok. Ve bunun altına da koyalım. Evet, üst üste gidecek bunlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sen de şuraya gir bakalım köpüş. Hadi. Zürafayı da buraya sokalım. Çünkü o gelirken de buradan girmişti. Sen de buraya gir bakalım. Hadi hadi, kafan sığdı buraya. Evet. Ne kadar çok hayvan varmış ve galiba bu sonuncu arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım. Şimdi karavanımızı kapatalım. Evet. Aa, burada bir tane minik kalmış. Hmm, bunu da buradan sokalım. Tekrar açamayız karavanımızı. Hepsi dökülür. Sen de gir bakalım buraya. Gir. Tamam. Hadi Lolbebek, sen bunları tekrar ormanına götür. Hoşça kal. Ay arkadaşlar, hadi kalemlerimizi de toplayalım. Aa Niloya, sen burada neden yatıyorsun? Yatmak yok. Hadi bana yardım edeceksin. Bütün kalemlerimizi toplamamız lazım. Seni de alalım. Arkadaşlar şuranın haline bakın. Her yer darmadağın olmuş. Ah Maşa ah, çok yaramazsın. Bu kadar yaramaz olman hiç hoş değil. Arkadaşlar, siz odanızı dağıttıktan sonra odanızı topluyor musunuz? Ben topluyorum. Hadi canım oradan. Hiç de toplamıyorsun. Bak ben topluyorum. Ya Bir daha toplayacağım, söz veriyorum. Arkadaşlar sizler odanızı topluyor musunuz? Bence bütün çocuklar dağıttığı zaman odasını toplamalı. Annesine yardım etmeli. Şimdi burayı da silelim. Şuna bakın ya, hiç yer karalanır mı? Ne kadar ayıp. Kim yapmış burayı böyle? Bakar mısınız? Buraya beş parmağımın izi geçmiş. Hmm. Buraları silelim. Kalemimizi kenara çekelim. İşte her yer mis gibi oldu arkadaşlar. Ay, teşekkür ederim odamı toplamama yardım ettiğin için. Ya Maşa, senin eline yüzüne ne oldu böyle? Her yerin beyaz. Hadi git bakalım sen bir yüzünü yıka. He he, yüzümü yıkayayım. Arkadaşlar Maşa yüzünü yıkamaya gitsin. Siz de kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.